دست من نیست.
Oyunu bir kapatıp açmam lazım.
بذار ببینم خدا دست من نیست.
Benim de grafikler gitmiş. Allah Allah.
Ama elden sonra bir oyunu kapatıp açacağım.
İki saniyen var. İki saniye içinde girdin girdin. Giremeden çıktın. Hızlı hızlı yapacaksın o işi. Nereye gideceğiz? Çizgiye yetişir mi? Yetişir. Tamam yetişir. Başka yetişir. Aa Murat Baş. Nereye gidiyorsun lo Sakura? Ona söyleyin la. Allah cezanı, Sakura'ya gidiyor.
Bir de bir de frenleyerek gidiyor.
Ne, ne, ne yapıyorsun birader?
Ha çok güzel. Bir de ölseydim tam olurdu.
Gelen yok herhalde ha. Aha pompalı bir tane bulduk buraya. Böyle bir pompalı. Sizde F P S drop, siz F P S drop yiyorsunuz.
Bırak olmaz ne ya?
Ondan nasıl kurtulacağız abi?
Lan nasıl kurtulacaksın? Güzel bir soru. Yani eğer genel bir sıkıntıysa büyük bir ihtimal ek bir güncelleme gelebilir.
Tabii ki.
Ya bu sık genelde çoğu kişi yani bu Atan abide de var, Onur abide de gözüküyor. Baran abide de var gibi.
Ben, ben, bende yok, bende yok şahsen. Yani bende öyle yirmilere, bende, ben oğlum bende yirmilere falan hiç düştüğünü görmedim.
Ya da sende var, sana biliyor. Hey.
F P S'in. Yani benim elli, elli dokuz, en, en düşük kırk dokuz, kırk dokuza indi.
Bende en, en, en şey kırk.
Bir dakika dur, şu F P S'i biraz daha yükselteyim, fullleyeyim bunu. Maksimum ultra yap.
Onu nereden çıkartıyorduk abi?
Ha, bak, ultra yapınca yüz oldu şu an.
Onları nereden şey yapıyoruz ayarı?
Bilmiyorum mu oğlum, o kadar oyun oynadın hala mı şey demedin oyunu?
Bi- bilmiyor. Öğret adama.
Bilmiyorum.
Oğlum grafiklerden, grafikler işte. Gir grafiklere, orada kare hızı var.
Hangi grafik? Oyunun grafiği mi?
He.
Bakalım.
Oyunun grafiğini nerede var ya?
Girsin.
Aha, Team Ops var. Yerim. Baba yorgun. Hadi bakayım, hadi hadi hadi. At, çatışmaya devam. Çatışmaya gidiyorum ben.
Sakura'ya neye geldik biz ya?
Aha, biri var burada. Arkada. Bot. Kim geliyor benimle çatışmaya? Hadi Baran. Atla arabaya. Kim geliyor hadi.
Bir de girdim.
Hadi Baran, çatışmaya gidiyoruz hadi. Atla.
Gel.
Bilal bizi toplarsın sen. Biz gidiyoruz ölüme.
Bak şimdi Fatih Fatih Suriye'den ayrıldı. Haliyle mecbur ben de onun götünü kurtarmak için Suriye'den ayrılıyorum.
İyi ki. <laughs>
<laughs>
Hadi lan. Buna nasıl çarpıyor? Allah.
Ama Baran abi bilmediğim bir şey var. On, Fatih, Fatih abi takip eden ölüyor.
Bir şey olmaz, bizde iman gücü var. İman power yükledik şu an.
Ee, yani.
Bilmiyorum yani. Dün biz dört kişi de tek kurtarmaya gittik, dördümüz de öldük.
<laughs>
Teker teker birimizi kurtarıyoruz, öbür şey yapıyor.
Öl Öleceksin tabi oğlum.
Yükseltme mi
O
Bir de bizi
yapıyorsun?
değil de bütün bütün ellerde aynı senaryo vardı.
sürekli öldürdüler.
Fatih ölüyor. Biz Fatih ölmek için gidiyoruz, hepimiz ölüyoruz.
Devam et, devam et. Burada kimse yok.
Gidelim işte.
Burada kimse yok.
Bakmayalım bir şeylere, çantalara.
Yok yok, yükseltmeye git. Yükseltme önemli.
Neredeydi? Ha, burada mı?
Solda solda yükseltme solda. Önde de var mı? Ha, ta
Buradan mı?
ha sola gir, sola. Buradan dağdan çık hemen. Zaten araba sesini duyan yükseltmeye gelir, merak etme.
Ee, aynen. Bir selamun aleyküm diyelim adamlar oradan. <laughs> Neyse. Bak bende şu an yüz. Sizde kaç?
Drop bu arada yakın attı.
Ne yüz lan?
seksen oldu.
Aa dediğin ayı ben bulamadım.
Ya Onur Allah aşkına, Allah aşkına ya.
Ne ya?
Bak.
Ya oğlum şu kare hızını yükseltemiyor.
Nereye gidiyorsun? Drop'a gitsene.
Drop nerede?
Arkada işaretledim bak.
Önde mi?
Nasıl karizini yükseltemiyor lan?
Lan kare hızı yok mu oyun içinde?
Tamam ha.
Oyun içinde kara hızı nerede abi, onu anlamadım.
Onu anlat, an, anlatsana onu Allah aşkına ya.
Neyin anlatım onun ben anlamadım.
<laughs> Oğlum kare hızını yükseltecek daha hani yüksek yapıyorsun, ultra yapıyorsun. Anladın?
E tamam o ayar ayarlarda var.
Ee ben anlatıyorum anlamıyor.
Graf, grafik mi?
Aha, araba araba araba.
Ha, gideyim.
Oo buradalar.
Adam tek kişi.
Şunu aldı mı la bu? Yo, bunu almadı.
Almadı, almadı, almadı.
Adamın dibi ya. Bize bıraktı bunu herhalde. Burada yok yok. Severim.
Aldın mı her şeyi? Boşalttın mı?
Boşalttım da var orada adrenalin al. Aha, araba geliyor. La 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 takım geldi. Allah cezanı.
Engaging the enemies. Enemy eliminated.
Birini daha aldım.
Tamam.
الکی میمیریم ها،
İki kişi aldım la ben burada.
Abi çok ballısın ha.
کلا الکی میمیریم، بی هیچ میمیریم، انگار بات.
Yemin ediyorum var ya.
Niye kanka? Vuramaz mıydım?
Hayır adam seni bulunca sen sisin içine gittin. Adam seni göremedi.
Aynen göremedi seni.
La yok.
کلا الکی میمیریم،
<laughs> Baran'a sıktılar.
Yok.
اما دیگه این مدلی rush نمیریم،
Nasıl sık?
La beni gör.
Oğlum Baran, Baran sis attı ya.
الکی میمیریم. این این مدلی دیگه rush نمیریم.
Aha helikopter geliyor. Yok gelmiyor.
Alasili malasili diyor lan bu. Ne diyor bu? Değişik şeyler söylüyor.
Araba geliyor.
Enemy vehicle is nearly done for.
La takip edin şunu. Şunu takip et. Allah aşkına takip et şunu. Ben gidiyorum peşine şunun.
La o künyeye gelecek gene lan.
Oo burada biri daha var.
Fatih adam sağa kaçtı, sen düz gittin.
Burada burada. Araba gidiyor araba lan.
O başka bir araba.
Ayda. Bak adama daldı beni bıraktı, gördün mü?
The airdrop is coming.
Ama adam gördüm mü ben dayanamıyorum. Aha helikopter geliyor. Seni de takip edeyim. Neredesin sen? Geliyor mu? Hanisin? Orada araba var. Arabayla gel.
Kapıyı kapat.
Aha helikopter iniyor.
Uçak saldırısı Fatih abi. Öldüm Fatih abi.
Burada. Az siktir. Az.
Senin kullanacağım bu kadar.
Sanki sanki Fatih'i gondikliyorlar.
Evet.
Yok lan. Kondiklemiyorlar daha. Şu helikoptere gideceğim.
Fatih kendi kendini öldürüyor.
Helikoptere gideceğim şimdi. Aha Murat'ı yediler. Bilal kaç kişi var? Bilal.
on kişi. Abi kim vurdu beni ya? Saçmalığa bak. Ne kadar çabuk öldürüyor ya.
Enemy down.
Ya pompalı ikinci mermiyi sıkamadım adama.
<laughs> Fatih yine kaçtı. <laughs>
Gitmiş Sakura'ya dönmüş bir numara.
Allah cezanı.
Bana Baran abi.
Oha, kaç kişi var oğlum orada? Hangisini vurayım ağzına?
Botu vuracağım diyordum Fatih.
Herhalde o bot kıyafetli var bir tane, o mavi. O oyuncu herhalde abi.
Lan bota vurmadım ki. Bir tane vurdum ona.
İşte oyuncu vuran o işte.
Yok yok.
Lan Poco vurdu. Diğeri vurdu.
O bot öbürü, öbürü vurdu Fatih'e.
Diğeri vurdu beni.
Beni de vurdu. Sisçi adam. O sağda zıplayan abi. Adam tek orada ya.
Ya orada
Yok yok orada üç kişi mi ne var?
Baran abi bassan alırsın ya.
Baran'a. Hadi Baran, senin cesaretini göreyim.
Sen de sisçi, o da sisçi. Neyse sis atmazsın, kendini ortaya çıkartırsın işinde vursun.
Murat'ı Murat'ı almaya gerek var mı?
Yok Sakura da abi o. Ya Fatih abi kurtarmaya gerek yok abi. Beni kurtarsan yeter.
Ee, değil mi?
Bak soldan geliyor.
Aha geldi.
Sen sis at git abi.
Ada. Biri daha bot mu? Murat'ı alalım diyeceğim ama nasıl alamayız ki onu.
İçeri gir.
Sakura da abi, Sakura, Sakura.
O ne zaman oldu orada oğlum?
Duymuyorsunuz mu oğlum? Adam Sakura'dan ayrılmadı ki. Biz buraya geldiğimizde öldü.
Ben adamı nerede öldürdüm lan?
Kayanın üstünde.
Ha, bot mu?
Oyuncu o.
Bir tane bot görünümlü vardı ya.
Yok. Bot o bot.
Aha karşıda karşıda bak, karşıda adam. Bak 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 bak.
Tepede.
Aha yanında lan.
Solda da bir. Solda abi, sol sol oyuncu o soldaki.
Solda solda solda.
Sisçi o. Sisçi.
Oo, orada tek ya. Oo. Ya koy yola bence.
Ya koşsan oyundayım ya. Atacağım şimdi.
Ya abi ölsem ölsem o kötü.
Geldik tamam. O gitti künye. De neredeydi bu bizim şeylerle? Oraya gitsek ne olur? Ben şu drop'a gidiyorum.
Ben gidiyorum abi.
Ben şu drop'a gidiyorum.
The airdrop is coming.
Azdan az, çoktan çok. Ama oraya inen var.
Oyuncu var orada.
Vallahi mı?
Şimdi nereden vurabiliriz? Kutu var mıydı? Orada bir kutu var sanki.
Yok, buna gelen yok şu an görüyorum ama sanki.
Fatih abi orada birisini öldürmüştüm. Nerede bunun kutu?
Şu mavi karakter şey bot, bot, bot gibi görünen bot değil ha.
Oğlum o mu öldürdü acaba beni lan?
Senin, senin gelen, sana gelen bottu.
Abi ben size
Emin misin? Aha biri indi la.
Eminim o değildi.
Biri indi kanka bura. Yo.
ben size diyorum işte oyuncu o diye.
Şey mi indi?
Yapan yok ki.
Buradan ben Fener'e mi alsam?
Adam iki tane artık yedi ölmedi lan.
Çünkü şöyle diyeyim abi, o mavi elbiseli bana da sıktı ama şey yapmadı, o adam ona sıkmadı. Yanımdaydı çünkü.
Aynen o bir tane var takım takımda var. Fatih'e gelen bottu da.
Gençler bana doğru gelin bakayım.
Şu bot şu.
Evet. Adam adam var mı? Yok.
Lan nasıl yemiyor ya? Bu ne biçim artık lan?
Şekilli şukulli artık. Adam var mı la? Nerede adam? Oğlum ben şu çantama mı gitsem lan? Çantam da yakın, uzakta değil. Ama alan geliyor. Alan nerede? Aha biri var yanımda.
The airdrop is coming.
Fatih senin altında bir takım var diyecektim.
Oo! Allah cezanı. O nereden sıktı? Bir daha indi oraya.
Abi buradan geldi. Bak bot kıyafetli gidiyor, indi gidiyor aşağı indi.
Yakalayacağım seni. Yakaladığım gibi kondikleyeceğim. Bir daha öldüreceğim seni.
Karşında.
Enemy eliminated.
Sonra bir daha. Sonra bir daha.
Oo bak biri geliyor, bak biri geliyor. Sana geliyor.
İki kişi geliyor tepeden.
İki kişi mi la o?
Gelsen.
Bir ya.
Evet. Ne bir iki kişi atladı abi.
Bir lan. Ne ikisi?
Ya hala bir diyor. Atladı bir kişiyi görmüyor musun ya?
Aa şimdi atladı ikincisi. Onur bir değil miydi la o?
Ne ikincisi?
Aa bir kişi ha.
Engaging the enemies.
Baran'ın vurdu.
Bir oldu.
Bunun gözleri iki görüyor.
Şimdi iki oldu abi.
Ha şimdi iki oldu. Ana. Baran seni yiyecek. Baran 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 adam mı olarak? Kaç. Kaç oğlum.
Baran alana git.
Kaç Mokoko redüsör yapacak sana. Drop'u alsam diyeceğim. Bunu mu alsam acaba? Ya Alayım ben. Aa, alana gitti o. Siktir, ben de alana ölürüm ha. Aa, seçimi yapmış değil lan. Allah cezanı.
Adam neler toplamış öyle ya. Neyse almadım hiçbirini. Bomba attı birisi. Bir kişi daha kaldı abi. Ya kaya dibinde bir yerde. Bana abi turuncu eklentiler var o adamda.
Biliyorum.
Ben adamı tabancadan vuracağım.
Acaba kayanın dibinde pusuyor mu hala ya? Bombayı sen mi attın Baran abi aşağı?
Yok, aşağı bomba ben atmadım.
O zaman aşağıda bir yerde belki o.
Cezanı sik. Aha, H G V buldum bir tane. Tamam. Bu iş görüyor herhalde. Oğlum adamlar burada o zaman. Benim yanımdalar. Bence. Bence buradalar. Bakayım.
Dur şimdi Fatih'i gondikleyecekler.
Drop geliyor.
O sisçiyi bulamadım abi.
Aha.
Sisçi yok ortada.
Yukarıda yukarıda tepede.
Bakıyor mu?
Adam drop aldı Fatih, baksana.
Tamam bayıldı abi. O bayıldı o.
Hemen yukarı çıkıyorum.
Oha be. Oha. O kadar uzaktan sen nasıl vuruyorsun o pompalıları Allah aşkına?
Alana doğru abi, alana alana.
Oğlum uzaktan vurur mu o pompalı?
Aynen çok uzaktan vurdu.
Bir tane bir tane de nasıl öldürdü beni o?
Domuz kurşunu da atmıştık.
Öbürü de sıktı herhalde ya.
Domuz kurşunu, tüfek kurşunu.
Fatih'in künyesinin orada da.
Hangi pompadan vurdu abi?
Ama namlusu uzun herhalde. Ondan öldürdü beni.
Önümde ikisi de. İkisi de önümde abi.
Fatih o sizin dropta aldığınız adam da ha.
O muydu?
Dondu, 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 dondu.
Hmm, oydu oydu.
Uzun namlu. Aha. Vur işte. Aa, yedi onu.
E vur. Dondu abi, donmazsa E S var bana abi bunda.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Yerde geldi. Bunda da pompalı var. Vuramıyor ki. Farklı bir şeyler yapıyor.
Ya الان می‌کنم.
Beni kaldırabilecek misin Baran abi?
Vur vur vur. Allah cezanı. Oo.
İşte beni kaldırabilirsen belki etkimiz olur öyle.
Geldim geldi.
Alan öldü.
Adamı görsem.
Nasıl ben gördün mü adamı? Görmen lazım.
چرا نمی‌میره؟ اه.
Kaç kişi var orada ya?
Oo, altta da biri var.
چرا نمی‌خورد بهش؟
Altta da biri var. <laughs> Bombaya gitti.
چرا نمی‌خورد بهش؟
Kürtçe konuşuyor lan bunlar.
ها. چرا نمی‌خورد بهش؟
Kesin bunlar İranlıdır. O değil de adam siste gözükmedi ki, sarı göstermedi ki hiç.
Ben gördüm sarı olarak ama.
Abi o sisin içinde olması lazım.
Neyse gönder bakayım, gönder.
Az bir şey yaptı mı göstermiyor.
Gönder gönder. At.
Ya bak Onur abi görüyorsun dört oldu.